Tekerli olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi Cupra Leon'la karşınızdayım arkadaşlar. Video başlamadan önce kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Cupra Leon ülkemize artık iki farklı donanım paketiyle geliyor. Standart versiyon ve VZ Line versiyon. Aradaki farklar abisi Formentor gibi. Onda da standart versiyon ve VZ Line versiyon var arkadaşlar. Benzer donanım farklılıkları var. Farlar ve alışımlı jantlar dışarıda farklılıklar var. İçeride de ufak tefek farklılıklar var. Detayları da zaten size anlatacağım arkadaşlar. Farlarımız kapandığında tamamen siyah oluyor, kayboluyor farlar. Güzel bir görüntü. Rengimiz de çok güzel arkadaşlar. Yeni renkler geldi. Ekranda biraz beyaz görünüyor ama daha çok yeşile çalıyor. Böyle yanar dönerli renkleri seviyorsanız arkadaşlar bu çok güzel bir renk olmuş. Standart versiyonla VZ Line versiyonu arasında farlardaki fark Matrix ledler var. VZ Line'da şu içeride de bir far oluyor arkadaşlar. Şu an burada yeri boş. Şöyle Formentor'daki gibi çizgi çizgi bir plastik aksam var burada. Sadece alt tarafta bir far var arkadaşlar. Ama gündüz ledleri ikisinde de aynı. Formentor VZ Line, ben size daha yakından onu göstereyim. Aradaki farkı daha iyi görmüş olun. Bakın bunun içerisinde burada bir farımız daha var. Bakın normal alt tarafta bir far daha var. Buradaki far eksik. Bu VZ Line'da bu şekilde olacak arkadaşlar. Cupra Leon'un ön tasarımı da çok sportif yapılmış. Şöyle ki beyaz detayları görüyor musunuz? Böyle siyah, sanki ağzını açmış alt taraftan dişler görünüyormuş gibi. Şöyle önden bir bakın arkadaşlar. Hani kobra yılanının dişleri gibi ters duran böyle bir görüntü var. Bence çok agresif ve güzel bir görüntüye kavuşmuş. Farların özellikle koyu renkli olması, tamamen kapandığında kayboluyor olması ve yandığında da bir göz gibi görünüyor olması bence bayağı bir sportif görünüyor. Şöyle detaylara daha yakından bakalım. Alt tarafta sis farlarımız var. Aktif hava girişlerimiz var hemen burada. Bu sportifliğe yakışır. Alışımlı jantlarımız da var. Bridgestone T005 lastiklerle beraber geliyor. 225 40 R18 ebatında 92Y arkadaşlar. Hızlı lastiklerden biri. Şöyle rengimiz bayağı güzel ya. Ben bu rengi bayağı beğendim. Tampondaki detaylar gibi bakın aynamızda aynı renk gümüş renkli olarak yapılmış. Onlar da hepsi de metalik renklerden arkadaşlar. Anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Tam bağımsız süspansiyonumuz yok arkadaşlar. Şöyle bir aksımız var. Şuradan baksak evet buradan daha net görünebiliyor. Aracın tek Leon yazan yeri burası. Stop grubunun kenarında yazıyor arkadaşlar model ismi. Cupra'larda biliyorsunuz model yazmıyor. Formentor'da da aynı şekilde stop grubun sağında ve solunda sadece model ismi yanıyor. Bakın detayları, en büyük değişiklik arka tarafta stop grubumuzda oldu. Artık logo ışıklı olarak yanıyor arkadaşlar. Şöyle detayı bence gece çok da şık görünüyor. Şöyle bakın. Hatta diğer tarafa geçeyim. Burası biraz daha karanlık görünecek size. Daha güzel görünüyor. 3 boyut efektli bir stop grubumuz var. Derinlik algısı da var arkadaşlar. Burada şöyle detaylarına bakın. İçe doğru gidiyor. Böyle hani sonsuz ışık şeklinde denir ya, ona benzer bir tasarım yapılmış arkadaşlar. Şöyle 1.5 litrelik bu motor seçeneğinde arkada fake egzoz çıkışlarımız var. 2 litrelik gerçek VZ'de arkadaşlar burada gerçek egzoz çıkışları oluyor. Nereden biliyoruz? Bakın hemen burada bir Formentor var. Gerçek VZ arkadaşlar, 310 beygirlik. Onda gerçek egzoz çıkışları var. Normal versiyonunda mesela hemen şu köşede şurada yarısı görünüyor. Onda fake egzoz çıkışları var Formentor'un. Yine aynı şekilde 2 litrelik motor seçeneği de var. Ülkemize özel siparişten gelecek. Hatta plug-in hibrit olan versiyonu da var. Onun detaylarını da yine video sonunda teknik detaylar kısmında anlatacağım. O aracın da gelme durumu var. Cupra mühendisleri arka tasarımı bozmamak için bakın arkada bir bagaj açma tuşu yok arkadaşlar. Aslında var, gizli bir bagaj açma tuşu var. Hemen size onu göstereceğim. Şöyle biraz bakın. Bakalım görebilecek misiniz? Arkada nerede olabilir? Hemen şu alta eliniz gidiyor ama maalesef burada yok. Hemen şöyle detayını göstereyim. Bakın burada değil. Şöyle biraz daha bakın. Nerede olabilir? Bagaj açma tuşu var. Logoda da değil. Hani burada da değil. Hemen şurada arkadaşlar. Bakın sağ taraftaki stop grubumuzun altında gördüğünüz gibi bir bagaj açma tuşumuz var. Güzel bir detay olmuş. 380 litrelik hacim. Tabii ki bu makyaj olduğu için değişiklik yok arkadaşlar. Aracın ölçülerinde, diz ve baş mesafesinde de tabii bir değişiklik yok ama detaylarını yine gösterelim. Burada bakalım lastik tamir kiti yerine gerçek bir lastiğimiz var. Yarım boy. Yedek lastikle beraber geliyor. Şöyle sabitleme halkaları var köşelerde, buralarda. Eşya bölümümüz var. Aydınlatmamız var. Kapatalım. Arka tarafa gelelim. Baş ve diz mesafesini size göstereyim. Işık yön değiştirdikçe aracın rengi de farklılaşıyor. Onu göstermek istedim size tekrardan. Bakın yaklaştıkça farklı bir renge bürünüyor. Şöyle kapı detayına bir bakalım. Üst taraflar sert malzemeyle yapılmış. Aracın renk kombinasyonuna uygun kapı açma kollarımız var. Buralarda dikiş detaylarımız güzel deri kaplı arkadaşlar. Tutamaklar. Yine burada yumuşak malzemeli deri kaplamalar var. Buralarda da kumaş detaylar var. Yine koltuklarımız da aynı kombinasyonda deri kumaş olarak yapılmış. Köşelerin deri olması güzel. Hem daha uzun ömürlü oluyor hem de buralar yıpranmaya karşı daha dayanıklı oluyor arkadaşlar. İç tarafı kumaş olarak yapılmış. 3 bölge klimamızın ayarı hemen burada. Altında 2 tane USB tip C girişimiz var. Büyük bir şaft yüksekliğimiz var. Şöyle koltuğa baktığımızda bakın burada da bir hava yastığı var. Yani şoförün hem sağında hem solunda hava yastıkları mevcut durumda. Diz mesafesini şöyle size bir göstereyim. Burada 5 parmaktan biraz daha fazla bir diz mesafem var. Koltuğu ben kendime göre ayarladım. Baş mesafem de şöyle 4 parmak kadar var arkadaşlar. 1.82, 1.82 oturuyor şeklinde düşünebilirsiniz. Yani burada arkada diz ve baş mesafesi bence yeterli. Antrasit olarak yapılmış tavanımız koyu renkli, tutamaklara kadar her şey koyu renkli olarak yapılmış. Ön tarafa gelmeyi artık sabırsızlıkla bekliyorum. Şöyle detaylara bir bakalım. Cupra logosu hemen bizi karşılıyor. Döşemelerimizin %73'ü Geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılmış ve hiçbir hayvansal ürün kullanılmamış. Yani vegan olarak yapılmış. 3D baskılardan da üretilmiş parçalar mevcut arkadaşlar. Şöyle koltuk detaylarımıza bakalım. Viziline donanımı alırsınız üst versiyonda farklı koltuk seçenekleri de var. Mesela bu spor tipli koltuk, dinamik pocket koltuk, progresif pocket koltuk ve ekstrem yarış tipi koltuk seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı farklı koltuk seçenekleri var. Bu standart olan koltuk. Elektrikli ayarımız mevcut değil. Yine arkadaki gibi köşeleri deri olarak kaplanmış arkadaşlar. Gelelim fiyatlara. 1895 liralık bir başlangıç fiyatı var arkadaşlar. Sunroof maalesef opsiyon listesinde ve Taiga Gri rengimiz de yine opsiyon listesinde. 1895 artı 20.000 lira arkadaşlar. Renk farkı var. 1915 liraya bu araca sahip olabilirsiniz. Direksiyon üzerinden artık çalıştırılıyor arkadaşlar. Şuradaki düğmeye bastığınızda aktif oluyor. Şöyle bir pedala da bir basalım. Bakın Cupra logosu karşılıyor. Şöyle motoru da bir duyalım. Bakın ambiyans aydınlatmaları hemen buradan başlıyor. Ve şöyle direksiyon arkasından boydan boya devam ediyor ve diğer kapıya kadar gidiyor. Ekran yenilendi. Formentor'daki ekran buraya da geldi. Direksiyonumuz bayağı bir şık, bayağı da bir sportif. Şöyle modları buradan ayarlıyoruz. Hemen üst taraftan değiştiğini görüyoruz. Şöyle detayları şöyle göstereyim. Ekranı da farklılaştırabiliyoruz. İstediğimiz ekran tipine göre değiştirebiliriz. Farklı farklı kişiselleştirmeler burada mevcut arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaştırayım size. Tabii hızlı bir aracın olmazsa olmaz. Şöyle biraz da o ses de bayağı güzelmiş. Şöyle göstereyim. İstenirse bu şekilde farklı farklı yapabilirsiniz. Şu an 300 kadran var arkadaşlar arabada. Bilmiyorum 300 yapar mı? Şu an 1.5 150 beygirlik bir motor var. %100 turbo gücü. Turboyu da mı gösteriyor? Evet. Şu an turboyu da gösteriyor. G'yi gösteriyor. Eksi artı G olarak diğer tarafa da bunu alabiliyorsunuz. Vitesleri bayağı büyütülmüş bir kulakçıklar var. Hemen buralardan ayarlayabiliyoruz. Ekranımız 12.9 inç. Neredeyse 13 inç diyebiliriz arkadaşlar. Asistanlarda neler var? Park asistanı, Smart asistan, ESC off, on, line assist, sürücü uyarıları, yorgunluk dikkat uyarısı gibi ayarları buradan yapıyoruz. Araç aydınlatmalar, senkron iç aydınlatma, gösterge tablosunun ayarı, başlangıç sürüş bilgileri, iç aydınlatma, ekran aydınlatmaları arkadaşlar. Detaylar böyle dış buradan ayarlıyoruz. Araç durumu ile ilgili bilgiler burada. Yani bu ekranın büyük olması gerçekten iyi. Hani böyle biraz küçük harfleri göremiyorsanız <laughs> burada çok rahat edeceksinizdir yani. Bu baya baya iyi. Front assist, line assist, şeritte tutma, şerit takibi gibi ayarlar burada var. Kamerayı şu an görüyoruz. Ön park sensörü, arka park sensörü buradan görüyoruz. Diğer kamera açısına baktığımızda burada daha geniş bir açıda burayı görebiliyoruz arkadaşlar. Klima ayarımız hemen burada. Klima tuşuna bastığımızda havalandırmanın nereden olduğunu görebiliyoruz. Arka taraf için de buradan ayarı var. Arkayı isterseniz kilitleyebiliyorsunuz. Klimayı komple de kapatabiliyorsunuz. E-Climate ayarları, hızlı soğutma, ayak soğutma, temiz hava, serbest görüş, hızlı ayarlar burada var.
Hava sıcaklığını buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle de buradan da ayarlamış. Şöyle science yapalım. İki tarafta eşitlenmiş olsun. Sesi de bu ortadan ayarlayabiliyoruz. Bir tane USB tip C girişi var ve alt tarafa doğru uzayan kablosuz şarjımız var burada. Vites seçicimizin çevresi artık bakır renginde, Cupra logomuzla aynı renkte arkadaşlar. Anahtarımızı koymak için şöyle bir yer yapılmış burada. Burası tam olarak buraya giriyor. Şurada da aynı şekilde bir yer var. Alt tarafa baktığımızda elektrikli el freni, fren tutma fonksiyonu ve merkezi kilit buraya alınmış durumda. Park modu güzel. Sadece park modu için buradaki düğmeye basıyorsunuz. İleri geri burayı hareket ettirerek vitesi değiştiriyorsunuz. İki tane bardaklığımız var. Şöyle dikkatli gözlerden kaçmaz. Bakın burada bir anahtar işaretimiz var. Anahtarınızın pili biterse hemen buradaki noktaya anahtarı bırakıyorsunuz ve düğmeye basıp aracı çalıştırıyorsunuz. O işe yarıyor orası. Hemen şöyle detayları göstereyim. Bu bakır işlemeler aracın her yerinde var. Bakın deri işlemeler. Şurada ayağınızın temas edeceği yerlerde yine deri olarak kaplanmış ve içerisi yumuşak malzeme. Şöyle kolçağın içine bakalım. Burada yine plastik bir yer var ve burada bir 12 voltluk bir çakmaklık var. Perdemiz manuel olarak açılıp kapanıyor. Şöyle dokunmatik arkadaşlar burada. Herhangi bir tuş yok. Bakalım ne kadar açılıyor onu göstereceğim. Hemen bu ölçüyü merak ediyorsunuz. Böyle bir karış ölçüsünden bir karışım, bir yarım karışım. Yani 20-25 santim kadar burası açılıyor. İlk etapta ülkemize 1.5 litrelik motorla geliyor. Bu motoru biliyoruz zaten uzun zamandır bu motorla haşır neşiriz arkadaşlar. Artık eTSI özellikle 1.5 litre eTSI motor 150 beygir 250 Nm tork değerleri sunuyor. Bu aracı sıfırdan 100'e 8.7 saniyede çıkarıyor. Maksimum hızı 215 km. 7 ileri DSG şanzımanla alıyoruz. Ortalama tüketim 5.5, 5.7 olarak verilmiş arkadaşlar. Hem standart versiyon hem de VZ Line versiyon bu motorla geliyor. İstenirse en dolu olan VZ versiyon var. O da 2 litrelik motorla geliyor. 300 beygir ve 400 Nm tork değerleri sunuyor. Bu motor sıfırdan 100'e bu aracı 5.7 saniyede çıkarıyor. 250 kilometreye sınırlanmış bir maksimum hızımız var. 7.6, 7.8'lik bir ortalama yakıt tüketimi verilmiş. Cupra'nın kendi sitesinde duyurduğu 1.5 litrelik plug-in hibrit, yani şarj edilebilir bir hibrit seçeneği de var. Şu an için ne zaman geleceği belli değil ama kendi sitesinden duyurduğuna göre bu motoru demek ki gelme ihtimali var arkadaşlar. Bu motorun detayına gelirsek yine bildiğimiz bir benzinli motor var içerisinde, 150 beygir 250 Nm tork değeri sunan benzinli motorun yanında 116 beygir ve 400 Nm tork değeri sunan bir de elektrikli motor var arkadaşlar. Toplamda 272 beygir gücünde bu motor. 19.7 kW'lık batarya sayesinde şehir dışında 122-125 km aralığı, şehir içinde ise 152-154 km aralığında menzil sunuyor bize ki 150 km baya baya iyiymiş arkadaşlar. Yani şarj edin şarj edin, şehir içinde bedavaya dolaşın. İstediğinizde de gazlayın. Güzel 7.1 saniye bayağı iyi bir değer. Hem de bedavaya da gezmiş olabilirsiniz. Böyle bir motor seçeneği var. İnşallah gelir.
Bakalım yeni bir vergi düzenlememiz var. Bu vergi düzenlemesinden de faydalanırsa uygun fiyatlı olarak da ülkemize gelebilir arkadaşlar. Evet, dilim döndüğünce yeni Cupra Leon'u size anlatmaya çalıştım. Aklınıza takılan bir şey olursa yine yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.